Kaan bize yardım edecek. Kaan'ı bu arada ilk defa görüyorsunuz. Büyük ihtimal ananı satıyor.
Merhaba.
Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to lean the
Herkese merhaba, ben Kaan. Bugün GTA 5'te serbest takılacağız. Acayip güzel olacak. Birden videoyu başlatasım geldi. Bir video çektik, fail oldu. Yani serbest takılacağız. Sadece girişte bir şey yaparım. Hadi beyler, kurtarın bizi trenden. Murat'la biz trendeyiz bu arada. Berke tembeliyle. Oo, Berke tembeli dedim de herif yetişmiş lan bize. Kaan bize yardım edecek. Kaan'ı bu arada ilk defa görüyorsunuz. Büyük ihtimal ananı satıyor.
Merhaba.
Altıma sıçtım. Kaan da benim adaşım işte.
Ulan sana vursaydım var ya çok efsane olurdu.
Abi altıma sıçtım yalnız. Gel gel, ben burada duracağım. Kafama vur. Adamsan vur lan. Neredesin lan? Berke help me. Gerizekalı. Aa, bug oluyor.
Ben düştüm ya.
Gerizekalı. Salak. Biri alsın şunu. Ananı ben de düşüyorum. Ananı düşme düşme düşme.
Lan beni de al.
Ananın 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 düştüm. Ananı satayım düştüm. Berke koş. Berke koş, al beni. Al beni. Al beni. Al beni. Aa, Ghost Slider left oldu. Alo.
Yo, ben left olmadım. Alo.
Sen left oldun oğlum. Aa, Berke'nin arabaya binilmiyor. Berke de left olacak ya da ben düşeceğim. Berke.
Ben left oldum.
Murat da left. Şey de left. Herkes left. Allah'ım ya.
Daha
Evet, daha demin ben oyundan düştüm. Geri geldiler. Berke gelemedi. Adam sen ez lan beni Murat. Adam sen çarp lan bana. Gel lan buraya. Gerizekalı.
Beyler ben de geliyorum. Ben sizi çok güzel bir araçla kurtarmaya geliyorum.
<laughs> Murat ben yine mi left olacağım? Murat. Gel. Murat. Bir yere gideceğiz, gel. Murat ne yapıyor Murat? Murat şuraya git. Murat! Murat beni duymuyor ya. Murat niye beni duymuyorsun? Hemen gidelim. Çabuk gidelim. Bas gaza bas. Işık hızında. Hadi. İçinden geçeceğiz hadi. <laughs> Hadi içinden geçeceğiz. Hovarda çevrim içi. Sağa dön. Hovarda.
Evet gidiyorum.
Hovarda Kaan Hovarda'yı davet etsene grupla oyuna.
Harbiden mi?
Kaan oyunun sesini kıs Kaan. Oyunun sesi bize geliyor Kaan.
Oo altın.
Berke videodayken düşmek nasıl bir keyif?
Patlatayım ben şunu bir.
Kanka altın ya, ayıptır söylemesi 5 milyon dolar verdim. <coughs> Şimdi bunun ağzına sıçacağız.
Ne diyorsun lan Kaan?
Kanka videodayım. Lütfen kibar olalım. Mesela ben hiç küfür ediyor muyum buna? Mesela.
Evet, daha demin söylediğim şey çok kötü oldu. İnşallah onu kıt kıt.
Kaan benim yaptığım hareket çok efsaneydi. Bir de vursaydım sana var ya.
Kanka sesin çok fazla geliyor. Dur ya da neyse iyi iyi. Video daha güzel geliyor. Allah Berke saldı. Ağzıyla yapıyor. Sıkıntı yok, hep yapıyor.
Dur ki sana. Uçmuştum ya orada, bir de vuraydım sana var ya.
Allah! Tren!
Davet atın.
Trene daha şey yapacağız. Davet açacağız ama.
Atmayın.
Şeye davet atın.
Davet atın.
Tren sen kimsin lan?
Atıyorum.
Kanka ağzına sıçacağız trenin. Wow, akrobasi style.
Ne yapıyorsun kan?
Wow! Trenin üstüne konacağım.
Çılgın çocuk ya.
Vagonu var mı? İçine geçmiş vagon. Vallahi var.
Çılgın çocuk ya bu çılgın çocuk.
Çılgın çocuk Kaan GTA'yı coşturuyor. Ananı. Çılgın çocuk. Ananı satayım.
Patlayacağız kesin patlatacak bizi var ya bu.
Patlamayan oç. Ben bir ara binmiştim şuna ya. Hadi. Hadi yavrum. Hadi gülüm. Gülüm ne lan? Hadi. Bindik.
Ah.
İndik. Murat. Murat. Bu çocuk bunu yapabiliyor. Alın bunu.
Ahmet Ahmet.
Alın beni. Şey inersek ananı sikeyim. Altıma sıçtım. Oh.
Ahmet kan Ahmet.
Tamam unuttum. Oğlum. Sen de öldün değil mi?
Beyler. Siz...
Sakın bak. Ateş etmeyi aklından bile geçirme.
Tamam.
Ananı.
Ne oldu?
Anneni satayım.
Ne kadar? Ay ne oldu?
17.
Ne kadar acıyor ya.
Ya abi. <laughs> Alışmışım.
<laughs>
Mahallede bize böyle diyorduk eskiden. Pegasus ananı satayım.
Uçuruma niye gidiyoruz?
Dur kanka bekle. Şundan yine çağırayım. Pegasus. Savaş çağıracağım ya. İki kişilik biniliyor ya. Lan patlatma bir şey.
Patlatayım mı?
Oğlum bak. Polis düşüyor gelmiyor, ağzına sıçtım helikopteri. Nerede? Bak sakın Ghost Rider, orada benim savaşım var. Ne olur bak. Ağzına sıçayım. Pegasus niye götürmüyorsun? Orospu çocuğu. Dur bekle. Belki sen varsın diyedir.
Bak burada uçak var. Bir dakika gelin buraya, uçak var burada.
Oğlum ben helikopter istiyorum. Ağzına sıçayım, ateş etme. Ya Murat yapma Murat. Çabuk gel, geldin mi? Şu şeye gideceğim. Allah'ım polis yine peşimize düştü. Ağzına sıçayım. Kesin yine olmayacak orada. Gideceğiz, olmayacak. Ben en iyisi şu trenin ağzına sıçacağım. Başka yolu yok. Trenin ağzına sıçacağım. Ya şey Kaan kanka sen de Kinect'i kapatıyor mu, ne yapıyor mu? Sıcak bastı, ağzına sıçayım. Dışarıdan sesler geliyor. Üfleme sesleri geliyor. Biraz şey yap ya. Ne yapıyorsan bir şey yap.
Oldu mu?
Oldu biraz. Ateş et Murat, ateş et. Şunu sıç ağzına. Uçak çiftleşmesi. Oo. Tamam ya da sıkma, boş ver. Polis düşer şimdi peşimize. Sıkma sıkma.
Murat sıkma diyorum. Ananı satıyor. Murat sıkma. Murat sıkma.
İsmimi doğru söylesen.
Ahmet sıkma. Tamam mı?
Tamam.
Tamam. Amına kodum.
Bin ben yine.
Pegasus yine getirmemiş. Orospu çocuğu Pegasus. Tren yolu tamam, sıkıntı yok.
<laughs>
Tren yoluna iniş yapacağız. Sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok.
Aynı Ahmet Pegasus ya.
Yok yapar.
Aynı Ahmet.
Ne mı yapar?
Aynı.
Tamam sessiz ol. Kanka duyamadım. Daha demin bir şey mi demiştin?
Smoke weed every day.
Yo Pegasus'a küfür etti ya. Aynı Ahmet.
Yok yok sana demedim lan. Ahmet'i kapak ettim de o yüzden diyorum. Bak hatta tren yolunda yanlarım ben. Gördün mü? Efe gruba davet ediyor. Gidemem. Grubu yalnızca davetle yapın ya da yapmayın. Kanka ne diyorsun? Geçer miyiz buradan?
Kan öldüreceğim bizi.
Şaka yapıyorum zaten, salak mıyım oğlum ben? Bak bak mal mal hareketler yapıyorum. Uçak.
Kaan.
Efendim.
Ha.
Sana arkadaş önerisi baba.
O ne biçim ses?
Sakın saçı uzatma. Çok terletiyor. Emre nasıl dayanıyor anlamıyorum ben. Oh.
Ne oluyor lan? Aa salak patladı.
Hoş.
Gerizekalı.
Patladım. Ya ben arkadaşına bakıyordum. Oyun sohbetine
Murat'ın ağzına
Kaan
geçelim mi?
sıçacağım.
şerefsizsin.
<laughs> Patlamamış.
Ha.
Efe.
Oğlum yarış yapıyoruz. Gelsenize bir.
Kanka videodayım şu an. Şey serbest takılıyoruz. Hadi beyler şey oyun konuşmasına geçelim.
Adam o.
Murat öldürme bak, AFK'dan vurulmaz. Sen de geç zaten.
Hadi git.
Hadi gel oğlan. Dıbı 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 dıbı. Hiç kimse geçmemiş. Daha demin Murat'ın nasıl ağzına sıçtım?
Ben geçtim.
Allah'ım geçmiş.
Ha.
Dur. Hadi gel flare gun kapışması. Flare gun bak. Başka bir şey yok.
Ben de bitmiş.
Kanka flare gun dedik bak. İlla sıkmamıza gerek yok salak. Böyle geleyim. Bam. Anam canım çok az. Canım çok az valla. Ananın. Koşu yoluma atıyor piçe bak. Oha yandım.
Satacak.
Johnny 3 ninja atlayalım. Şaka yaptım lan, niye hemen böyle şeylere giriyorsun? 3 demedim ki oğlum ben, niye atlıyorsun? Ananı satayım. <laughs> Abi adam sola döndü.
Ölmedin Kaan.
Oha.
<laughs>
<laughs> O ne için tepkiydi lan? <laughs> Ne oldu lan? Oğlum ne oluyor lan? Neredesin? Oğlum kapı açılmıyor lan. Açılmayan kapı yapmışlar. Dur bir dakika. Sıkınca açılıyor mu? Yok. Aa beyler beleş motor.
Bir adamın sesini söyle bak.
İntikamını alacağım. İntikamını alacağım senin Murat. İntikamı. Gel lan buraya adam sen. Sen kimsin oğlum? Sen Murat'ı öldürüp kaçabileceğini mi zannettin lan? Sinek beni.
Ahmet, Ahmet.
Ahmet Ahmet. Oğlum ne güzel şey yapıyorum işte. Gel lan buraya. Sen kimsin oğlum? Kimsin sen? Sen kimsin? Bam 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 bam. Bam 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 bam. Bam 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 bam. Gel gel silahçının içine gel. Adamlar geliyor. Polisler geliyor çabuk. Sen de gel bak şey Kaan sıkma lütfen. Buraya niye pusulmuyor? Ağzına sıçayım. Gaz atacağım içeri. Ananı satayım. Dur bekle kapıya çıkma. Geberin. Geberin. Hepinizin amık. Hepinizin amık. Gel gel çabuk koş. Polisler geliyor pusulmuyor abi gel. Gaz maz at şuraya. Gelemesinler. Lan dışarı çıkma geri zekalı. Geri zekalı. Çıkma dışarı. Ağzımıza sıçıyorlar. İçinden geçeceğim. Beyler iyi izleyin, içinden geçeceğim. Woohoo, bir fake. Koş Johnny. Ay, Johnny nereden çıktı? Murat, Ahmet. Koşsana göt. RPG atma. <laughs> Bam. Bu videoyu da burada bitiriyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kısa bir video oldu. Hoşça kalın. Bay bay. <laughs> Bıraksana diyecektim. Bay bay. Bay bay. Bay bay. Kapamadım. Kapamadım. Videoyu kapatamadım. Dur şu Murat'ı öldürmeden bay bay demeyeceğim. <laughs> Bay bay. Back. Inventory. Firework. Dur kanka şunu göstereceğim. Firework. Firework. Sizde bundan var mı? <laughs> Kanka. Bu kişi ya.
Yaşasın. Hadi vur vur hadi. Hadi buraya. Vursana lan. Vuramaz ki. Dur ben de alacağım. Vuramaz ki. He vurdum. Ağzına sıçtım. <laughs> Trenin üstüne çıkma çabaları vol 1. Tamam tamam burada indir sen beni. Dur lan indir beni. Lan bir dur, frene bas. Havarda vurma bizi. Allahu Ekber. Sakın çarpma. Piçlik yok. Çok yaklaşma. Atla. Ananı satayım.
Ya.
Yeniden al, yeniden al, yeniden al. Ya oğlum sen salaksın ya. Salak, sticky bomba attı. Aha mal patladı.
Öldü.
Gerizekalı. <laughs> Mal. Hadi. Haydi. Yapabiliriz. You can do this. Şu kapıyı kapatayım. Kilitleyeyim de. Allah belanı vermesin. Oba!
<laughs> Alright.
Extreme. Zırhlı arabayla extreme şeysi. Rules. Ne işte ondan.
<laughs>
Zırhlı extreme style'a tekerleklerini patlatayım mı trenin? Gerizekalı hiç demiyordu, tekeri yok ki trenin.
Akıllı ya.
<laughs> Akıllıyım ben. Oha sıçtık. Ah nah gibi kalırsın böyle. Mal nasıl gideceğiz?
Abi görmedim burayı.
Allah'ım ya. Aa uzaylılar. Ha kanka ben burayı biliyorum. Buranın tam üstünde UFO var hikaye modunda. Ama hiç çıkmadım. Allah belanı vermesin. Nah çıkarsın sen buradan. Evet. Bugün de Kaan nasıl göt olurun yeni bir bölümünü <laughs> bitirdik. Kanka mikrofon çıktı galiba yine. Mikrofonu tak. Mikrofon çıktı. Mikrofonunu tak. Kanka mikrofon diyorum çıktı diyorum. Tıkıt tıkıt. Mikrofonu tak. Allah'ım yarabbim. Anam kaydı. Oğlum buraya nasıl girdin? Anam kamera. Kamera tecavüze uğradı. Gerizekalı. Vallahi bu çocuk mal değilse. Aa ben burayı hatırlıyorum sanki.
Berke'yi öldürdüm kanka.
Nasıl öldürdün lan? Aa paraşüt var. Neyse ya da. Dışarıdan ses geliyorsa bu arada. KB. Yalnız ben videoyu bitirdim.
Ya abi bitti bile.
Sonra yeniden video çektim. Bay bay dedim ama neyse bu videoyu da bitiririz. İki video arka arkaya. Arabadan atlarsak ne olur? Neyse ya da boş ver. <laughs> Hadi yapabiliriz, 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 yapabiliriz.
Kanka çabuk.
Pokemon kare kaçırıyor. Ananı satayım.
Abi yapamadın sen.
Oo, ağzıma tren çarptı.
Çabuk.
Orospu hep senin yüzünden.
Çabuk lan ya mal ya.
Allah'ım ya. Fail. <laughs>